Paranfil'den herkese merhaba. Bir dakikada günün öne çıkan başlıklarıyla sizlerleyiz. Ünlü ekonomist Steve Hanke, Bitcoin eleştirilerine devam ediyor. Ekonomist Steve Hanke'nin Bitcoin'e karşı eleştirileri durmak bilmiyor. Ünlü ekonomist El Salvador'un bu sefer de Bitcoin'i ekonomisine entegre etmeye çalışırken zorlandığını söyledi. Çin'in blockchain hizmet ağının arkasında bulunan şirket Red Date Technology, 3. ve 4. uluslararası portallarını Türkiye ve Özbekistan için açma projesini başlatacağını açıkladı. Türk-Çin İşbirliği Merkezi de BSN'in bu projesinde ortak olarak yer alacak. Fenerbahçeli futbolcu Mesut Özil bu hafta kendi kripto parasını piyasaya çıkarmayı planlıyor. İlk çıkan haberlere göre kripto para sahipleri Mesut Özil ile tanışma fırsatı yakalarken futbolcunun kendi markası olan M10 markalı ürünleri de indirimli bir şekilde satın alabilecekler. Forkast News'la paylaşılan bir basın açıklamasına göre Lloyds Auctions Australia çevrim içi müzayedelerde gayrimenkul alımları için Bitcoin kabul ettiğini açıkladı. Avustralyalılar artık kripto para kullanarak ev satın alabiliyorlar. Paranfil'de bir dakikada günün öne çıkan başlıklarını izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşçakalın.